Ya bunlar nerede ya? Heh, buradaymışsınız. Merhaba arkadaşlar. Size piyano çalmamı ister misiniz? Karayip Korsanları'nı size çalarım. Sonra başlayayım. Dur, piyanomuzu açalım. Sesimizi biraz kısalım. Sesimiz çok olmuş. Tık. Şimdi başlıyoruz. Aşağıdaki yoruma tıklayın. Ve beğenme tuşuna da basın. Bak, bunun için çok uğraştım. Karayip Korsanları. Bakın, isterseniz şu notaya bakın. Bunda gördüğünüz gibi bunu aklınıza tutunuz ve piyanonuzu alıp buradan ne aklınızdan yazan şeyleri yapın. Bay bay.